Ben bas.
Bayılıp.
Kime?
Hünkârımıza.
Onların anlayışı.
Eflak daha da büyüyecek. Osmanlı'yı yutacak kadar.
Saray entrikaları 68. Bölümde daha da karmaşık bir hal alacak ve izleyicileri yanıltıcı sürprizlere hazırlıklı olmaya davet edecek. Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin en güçlü yönlerinden biri saray içindeki entrikaları ve tehlikeli ittifakları ustaca ekrana taşımasıdır. 68. Bölümde bu entrikaların daha da derinleşmesi bekleniyor. Vlad ile kurulan ittifaklar, Yeniçeri içindeki huzursuzluk ve paşalar arasındaki rekabet karmaşık bir ağ oluşturuyor. "Benim kudretim hayalin cesaret edemediği yerden başlar" repliği saraydaki karakterlerin nedenli cesur ve tehlikeli oyunlar oynadığını gösteriyor. Bu bölümde bazı sırların ortaya çıkması, bazı ittifakların çözülmesi ve yeni ittifakların kurulması bekleniyor. Sultan Mehmet'in bu kaotik ortamda nasıl hareket edeceği ve kimin tarafında yer alacağı bölümün en kritik noktalarından biri olacak. Saray entrikalarının çözülmesi dizinin ilerleyen bölümleri için önemli bir dönüm noktası oluşturabilir. Neticede bu bölümde ortaya çıkacak entrikalar ve ittifaklar dizinin gerilim dozunu artırarak izleyicileri ekran başına kilitleyecek ve sonraki bölümlerin temellerini atacak.